Mülk Suresi. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınıyorum. Mülk elinde bulunan Allah ne yücedir, o her şeye güç yetirendir. Bütün mal mülk hepsi, bütün dünya Allah'ındır. Beynimizde yaratıyor Allah.
İnşallah.
Dışarıda mülk var fakat görüntüsünü ışıklı olarak, aydınlık olarak hisleriyle beraber, kokusuyla, sertliğiyle yahut yumuşaklığıyla, değil mi? Biçimiyle, her şeyiyle Allah yaratır. O amel, davranış ve eylem bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır. Yani hayattan amaç sizin eylemlerinizi size göstermek diyor Cenab-ı Allah. Çünkü Allah biliyor bizim ne yaptığımızı. Yani Allah bizi bize tanıtıyor. Eğer iyi bir insansak iyi olduğumuzu kendimiz görüyoruz. Kötü bir insansak kötü olduğumuzu görüyoruz. Yani inkar edilecek bir durum kalmamış oluyor. Evet. O biri diğeriyle tam bir uyum, mutabakat içinde yedi gök yaratmış olandır. O da çok büyük harikadır. Allah gök katmanlarını yedi kat olarak yaratmış. Modern bilim sonradan bu yedi kat olduğunu tespit etti. Göğün.
Evet.
Değil mi? İşte mezosfer, troposfer bilmem ne falan yedi kattır. Ve hakikaten birbirine uyumludur. Bu Kur'an'ın da Allah'ın bir mucizesidir. Rahman olan Allah'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin. Mutlaka birbirine uyumlu. Mesela kromozomlar uyumlu, atom uyumlu, nötron, proton uyumlu, gözler uyumlu. Mesela gözler görüntüyü alıyor. Kamera gibidir göz. İrise ters olarak düşürüyor görüntüyü. Normalde bizim dünyayı ters görmemiz gerekiyor.
Evet.
Görüntü ters oluşuyor çünkü. Ama Allah onu uyumlu hale getirdiği için onu düzeltiyor. Düz görüntü haline geliyor. Bir de ayrıca görüntü bulanık düşüyor irise. O bulanık görüntüyü Allah da netleştiriyor ayrıca. Yani isterseniz bir camın içerisine su doldurup koysunlar. Koyun. Yani yarım küre şeklinde bir su dolu kap alın. Koyun. Oluşan görüntü son derece bozuktur. Son derece kötü bir görüntü oluşur. Yani göz merceğinin aynısını alın yapın. Çok berbat bir görüntü oluşur. Ama bizim beynimizde gördüğümüz görüntü üç boyutlu ve çok keskin ve o kadar kaliteli ki kalitenin şiddetinden dolayı biz diyoruz ki hakikaten var dışarıda diyoruz. Bak beynimizin içinde olduğu halde Görüntünün aldatıcılığından dolayı. Yani beynimiz aldanıyor. Yani Allah öyle yaratmış. Beynimizin aldanacağı şekilde yaratmış. %100 emin oluyoruz görüntünün dışarıda olduğunu. Halbuki kesinlikle beynimiz içinde görüntü. Yani mesela adam eve giriyor, oh diyor ya evimiz ne güzel diyor, evin içine girmek ne hoş diyor. Halbuki ev onun içinde. <laughs> Haberi yok. O evin içine girdiğini zannediyor. Tabii ev onun beyninin içindedir. Allah öyle harika yaratmıştır. Ama insanlar onu bilmez. Farkına varmazlar. Yani bambaşka bir alemde yaşarlar. Yani bilmezler. Yani bunu gerçi çok anlattık. Kitaplarda da anlattık. Zeki olan, çok akıllı olan insanlar bunu fark ediyorlar. Gerçek ruh sahibi olanlar anlıyorlar. Allah'ın sanatının nefes kesiciliğini görüyorlar. Yani sırf bunu gören bir insanın iman etmemesi mümkün değildir. Yani imkansızdır. Yani bir sorun olması lazım. İkinci bir ihtimal olmaz.
İnşallah.
Tabii. Mesela bak burada bir fincan var. Bakıyorum. O kadar net ki üç boyutlu. Bir de elimden tutma hissi de var. İnanmayan beri gelsin. Yani net dışarıda görünüyor. <laughs> Yani bu eğer bana bilgisi buna verilmemiş olsa ben bunu bilmem yani. Kesinlikle dışarıda zannederim. O kadar kaliteli görüntü var. Bu görüntü kalitesine daha hiçbir şekilde ulaşılamadı. Bakın en gelişmiş televizyonlar yapılıyor. En gelişmiş film stüdyolarında değil mi? Görüntü elde ediliyor. Üç boyutlu görüntü elde ediliyor ama flu ve bulanık hiçbir şekilde olmuyor. Bu görüntü kalitesini elde edemiyorlar. Allah bu görüntü kalitesini şu kadarcık etle elde ediyor. Beyindeki şuur merkezi şu kadardır, küçücük. Yani mercimek kadar falan bir şey. Et parçasıdır. Orada bak bu mükemmel sistem oluyor. Dünyanın ünlü markaları var biliyorsunuz. Televizyon teknolojisini geliştiren binlerce mühendis çalışıyor adamların emrinde. Allah mühendis olmadan, fabrikalar olmadan bak şu kadarcık etle bunu bitiriyor. Ve bu teknolojiyi, bu gücü elde edemiyorlar daha hala. Bir de üç boyutlu, renkli ve aydınlık. Dışarıda görüntü böyle değildir ayrıca. Dışarıda bütün bilim adamlarının ortak kabul ettiği bir şeydir. Dışarıda görüntü simsiyah karanlıktır. Çünkü dışarıdaki ışık dediğimiz olay sadece dalgadır. Yani dalga yayılıyor. Evet, farklı dalga boylarını biz ışık olarak beynimizde Allah bize yorumluyor. Mesela kırmızı denen olay ayrı bir dalga boyundan kaynaklanıyor. Dalga boyundaki farklılık yeşil, kırmızı, mor, mavi çeşitli renklerde görülür.
Işık, parlaklık tamamen beynin yorumu. Beyinde oluşuyor. Dışarıda ışık diye bir şey yok, parlaklık yok. Simsiyah karanlıktır. Yani renk de, ışık parlaklığı da beynin yorumudur. Çünkü radyo dalgası gibi dalgadır. Radyo dalgası parlak bir şey değil. Aydınlık değildir, değil mi?
Tabii.
Dalga hiçbir şey değildir yani. Televizyonda şu anda da var burada mesela binlerce televizyon dalgası var. Radyo dalgası var. Göremiyoruz. Ve parlaklığı falan da yok. Hiçbir şey yok. Ama ışık dalgalarını beyin bu şekilde alıyor. Bu şekilde yorumluyor. Pırıl pırıl aydınlık olarak yorumluyor. Ve renkli olarak yorumluyor. Yani ve hem ne renkler görüyorsunuz. Cıvıl cıvıl. Her türlü renk. İşte bir de derinlikli. Derinlik boyutuyla. Mesela derinlik olmasa biz bunu gazete sayfası gibi görürdük. Yani bir mecmua sayfası gibi görecektik. Derinlik kalitesini mükemmel yaratıyor Allah. O yüzden şu an dünyanın %99,99'u bunun beyinde bir görüntü olduğunu bilmiyor. Yani bilerek yaşamaz. Mesela bağırır arkadaşlar, ey Hüseyinler çağırır. Uzakta olduğunu zannediyor. Halbuki beynin içindeki Hüseyin'i çağırır o çağırırken. Yani beynin içinde oluşuyor. Dışarıda Hüseyin vardır ama Hüseyin simsiyah karanlıktır ve ışığı yoktur. Aydınlandığını düşünelim. Madde saydam. Atomun yapısından kaynaklanıyor bu. Yani nötron, proton, elektron, işte şu bu falan, işte çekirdek. Bunlar hep birbirlerine uzak, çok çok uzak yapılar. Dolayısıyla saydam. Saydam ve simsiyah, yani aydınlatıldığında da saydam görünür. Böyle değil. Yani aslında olduğu gibi bir aydınlatılsa dünya <laughs> çok acayip olur. Gölge de özel yaratılıyor. Allah Kur'an'da diyor, gölgeyi ben ayrı yarattım diyor Allah Kur'an'da. Gölge Allah'ın bir sanatıdır. Yani ışık ayrı yaratılıyor, gölge ayrı yaratılıyor. Gölge çok zordur, gölgenin tekniği. Mesela bak burada gölge olmasa biz bunları çok acayip algılarız. Gölge sayesinde bunları biz böyle üç boyutlu algılıyoruz. Gölge bir kalksa çok garip olur. Yani bütün şekil şemal her şey bozulur. <laughs> Yani tahmin edemeyeceğiniz bir görüntü meydana gelir. Gölge onun güzelliğini sağlayan, yani derinliği de sağlayan odur. Anlam kazandıran da gölgedir. Ayrıca Allah renk sanatı kullanıyor. Yani birbirinden çok ayrı farklı renkler kullanıyor. Gücünü gösteriyor Allah. Ayette diyor Allah, Allah'ın kadrini hakkıyla takdir edemediler diyor. Şimdi sokakta lahmacunu adam ısırarak yiyip elinin tersiyle yüzünü silip giden bir insana sen bunu anlatsan da farkına varamayabilir. Yani bir kısım bazı insanlar. Derin düşünen insanlar bunun farkına varabiliyor. Allah'ın sanatını biliyorlar. Onun için Allah diyor ayette, ancak Allah'tan ilim sahipleri korkarlar diyor. Yani gerçekten araştıran, bilimi gerçek bilen, derin düşünen insanlar fark edebilirler diyor, anlayabilirler diyor. Onun için gerçek Müslümanların Allah sürekli düşünmesini, derin düşünmesini ve ilim sahibi olmasını istiyor Allah ayette. Yani derin tahkik etmeni istiyor.
Mesela üniversite imtihanının telaşı içerisinde koşarak gidiyor, yetişemiyorum sol sola. Halbuki her insan üniversite imtihanı beyninin içinde girer. Salona giremez. Yani salona girer, girdi salon salon değildir. Beynin içindeki salonda yapar. Bütün soruların cevabını orada verir. Soruyu soran da Allah'tır ona. Yazdıran da Allah'tır. Kendi yazdığını zanneder. Yani kaderindeki sorulara kaderindeki cevapları verir. Kendinin verdiğini zanneder. Allah sorar, Allah cevap verir. Ama şahıs kendisi yaptığını zanneder ve onun telaşını yaşar. Ondaki telaşı yaratan da yine Allah'tır. Bu bir imtihanın gereğidir. Allah yani çok karmaşık, çok ince bir teknik kullanmış ama yani bizim tahmin tahayyülümüzün çok çok üstünde. Bir de bu anlattıklarım benim inanç meselesi değil. Yani inanç meselesi, mesela meleklere inanç bir imandır. Ölümden sonra dirilmek bir imandır ama bu inanç meselesi değil, bu gerçek, bu benim dediğim bilimsel gerçek bu. Yani dinsiz, imansız Müslüman fark etmez. Herkesin kabul ettiği bir gerçek bu. Yani ikinci bir ihtimali yoktur bu dediğim doğru bu. Ama adam öldükten sonraki dirilmesi konusu tabii ki o inanç. Dirilme de yine Allah'ın bize bu yöntemle meydana getireceği görüntünün oluşmasıyla dirileceğiz. Ama dışarıda yine bedenimiz oluyor tabii. Bir gölge varlık olarak bedenimiz olur. Ama Allah diyor benim için çok kolaydır diyor yaratmak diyor. Yani insanlara o çok karmaşık ve zor gibi geliyor. Allah benim için de çok kolaydır diyor ayette. Mesela şöyle alın, gözünüzü yumun, istediğiniz şeyi hayal edebiliyorsunuz. Mesela yollar, caddeler, değil mi? İnsan hatta rüyasında da böyle haberiniz oluyor mu rüyanızda sizin o rüya olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz, değil mi? Gerçek zannediyorsunuz tabii. Canım mesela bir yakınına bir şey oluyor, feryat figan, bağıra çağıra hastaneye falan gidiyor rüyasında. Değil mi? Rüya olduğunu bir söyle şamata yapar mı? <laughs> Bayağı panik oluyor. Hatta diyorsun ya diyorlar mesela rüyasında. Sen bu rüya hayal olur mu öyle şey, deli misin ya diyor. Baksana diyor adam perişan vaziyette hep beraber hastaneye gidiyoruz. Nasıl, neresi hayal diyor. Ama inanıyor. O anda bilmiyor. Mesela yemek yiyor, inanıyor. Üniversite imtihanına giriyor rüyasında. Kanter içinde kalıyor. <laughs> Bayağı tedirgin oluyor. Kazanamıyor, koşuyor, yetişemiyor, geri çeviriyorlar bilmem ne. Bilmiyor. İşte bu dünya da öyle bir rüyadır. Aynı rüyadan uyanır gibi kalkacaksınız diyor. Hazreti Ali'den gelen rivayette. İnşallah. Ama dışarıda madde vardır. Dediğim gibi ama gölge varlıktır. Yani insanların tahmin ettiği gibi, bildiği gibi değildir. Çoğu insan da tabii bu konuyu düşünmek istemez işine gelmediği için. Çünkü bakıyor dolarlar beynin içinde bir görüntü. Çok acayibine gidiyor. Fabrikasına bakıyor. Fabrikası da görüntü. Yatına bakıyor. Yatı da beynin içinde görüntü.
Yani o zaman ona biraz acayip geliyor. Halk arasında dikkat ederseniz Allah'ı sorduğunuzda derler ki sen aklını gösterebiliyor musun diyor. Allah nerede dediğinde. Allah radyo dalgası gibidir diyor. Televizyon dalgalarını biz görebiliyor muyuz şu anda diyor. Göremiyoruz. İşte Allah'ı da öyle göremeyiz diyor. Halbuki kendisi öyle. Kendisi görüntüdür. Allah mutlak varlıktır. Tam tersinedir anlattığının. Yani bilmiyorum duymuştursunuz, halk arasında öyle derler yani Allah göster dediğinde değil mi?
Evet.
Bana aklını gösterebiliyor musun diyorlar. Yani genellikle radyo ve televizyon dalgalarına benzetirler Allah'ı, haşa. Öyle değildir. Biz gölge varlığız. Allah kesin mutlak varlıktır. Ama bunu tabii daha kapsamlı, daha derin, net anlayacakları şekilde de anlatabilirim. Ama o zaman da çok heyecanlanırlar. Onu da istemiyorum. Yani böyle yavaş yavaş düşünerek bulmaları için sadece böyle ön deliller vererek insanların kavraması için anlatıyorum. Çünkü doğrudan anlatırsam aşırı heyecanlanabilirler. Yani tam kavrayacakları şekilde anlatabilirim istesem. Yani net birden anlarlar. Maddenin varlığının ne olduğunu anlarlar. Ama o da olmaz. Yani o kadar heyecanlı bir insan kaldıramayabilir. İnşallah. Usturubuyla anlatım şeklimiz iyi. Ne diyorsun bu anlattıklarıma?
Ne diyebilirim hocam? Çok güzel şeyler anlatıyorsunuz, bizi bilgilendiriyorsunuz, insanları da bilgilendiriyorsunuz.
Ah, severim o zeki gözleri ben.
İnanılır gibi değil.
<laughs> O güzel gözleri. <laughs> Dediklerimi sen anladın mı? Hoşuna da gitti öngörüm değil mi? Ne diyorsun anlattıklarıma?
Yorumsuz.
Yani ilginç değil mi?
Evet.
Daha önce düşünmüş müydün?
Hayır.
Değil mi?
Yani bu kadar geniş çaplı düşünmedim. Yani düşündüm de bir yandan düşünmek istemedim.
Neden düşünmek istemedin?
Düşündükçe daha ilerisini düşünüyorsun çünkü.
<laughs> Ah, severim ben seni. <laughs> İşte Allah istediği o yani derin düşünün diyor. Yani insan hep derin düşününce bir şey olacak zannediyorlar. İşte delirirsin, oynatırsın ve hiçbir şey olmaz. Allah bizi onu düşünecek şekilde yaratmıştır. Öyle bir konu yok. Anlat Berkerim.
Bu konudaki ayeti okuyorum hocam inşallah. 8. surenin 17. ayeti. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onları siz öldürmediniz ama onları Allah öldürdü. Attığın zaman sen atmadın ama Allah attı. Müminleri kendinden güzel bir imtihanla imtihan etmek için yaptı. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir.
Bak attığın vakit sen atmadın ben attım diyor değil mi Cenab-ı Allah?
Evet inşallah.
Değil mi? Her şeyi yaratan Allah'tır. Allah onu söylüyor. Sen ne diyorsun anlattıklarıma?
Çok Hiç İngilizce olduğu kadar da çok güzel.
Maşallah.
Evet,
Maşallah. Daha önce düşünmüş müydün?
evet çok düşünüyorum.
<laughs> Düşünmek istemedin mi sen de aynı şekilde?
Yok, hayır.
Bilakis.
Düşünmek istesen de, istemesen de mecbur düşünüyorsun yani.
Bir gerçek çünkü.
Evet, gerçek.
Tabii gerçeklerden kaçmak çok mantıksız olur. Bir de gerçekler güzeldir.
Evet.
Değil mi? Allah'ın sanatını görmüş oluyoruz. Allah'ın ihtişamını görüyoruz. Allah'ın derin güzelliklerini görmüş oluyoruz. Yaratma sanatını görmüş oluyoruz. Böylece Allah'a olan sevgimiz, bağlılığımız, değil mi, daha çok artar.
Daha da çok.
Ve yaratılışın nasıl olduğunu daha iyi anlıyoruz. Mesela bu evrimciler, şu bu falan takım, bunlar bilmiyorlar bu gerçeği.
Cennet cehennemi demiştiniz hocam.
Evet, cenneti ve cehennemi daha iyi kavruyor insanlar. Çünkü rüyasında bir anda cehennem gibi bir yer gösteriliyor. Adam kendini berbat bir ortamda zannediyor. Bir anda rüyasında da cennet gibi bir yer göstertiyorlar. O cennet gibi o yerde olduğunu zannediyor. Orada evler oluyor, köşkler, arabalar oluyor ve seri olarak Allah onu meydana getiriyor. Ayrıca biz gözümüzü kapattığımızda, istesek hayal ettiğimizde, hayal ettiğimiz her şey oluşuyor.
Yani.
Ama flu olarak oluşuyor. Ama mutlaka oluşur. Yani bir insan mesela bir şey aklına, hayaline getirdiğinde, limon bile aklına getirdiğinde ağzı sulanıyor.
Evet.
Demek ki hayal ediyor, edebiliyor demek ki. Yani vücut ona tepki veriyor artık, düşünün. Bunu Allah bize yaratmış. İşte ahirette de yani insan aklından geçen bir şey aynen beyninde bu yaratılması gibi, ama bunun çok daha neti. Yani üç boyutlu ve net kalitelisi aynı anda yaratılacak. Yani aklımızdan geçirmemiz yeterlidir.
İnşallah.
Mesela bir şey, herhangi bir şey istediğimizde, hayal ettiğimizde anında yaratılıyor cennette.
Evet.
Allah bu sistemi bizim içimize koymuş ve bize gösteriyor zaten bu sistemi. Mesela bir kebap konusu açıyor, milletin ağzı sulanıyor insanların, değil mi? Aklına geliyor, hayal ediyor. Kokusu aklına geliyor, tadı aklına geliyor. Yutkunmasının nedeni o, demin yutkundun.
Ispanaklı börek deyince <laughs> en sevdiğim.
Tabii. <laughs> Hayal ettiğin için.
<laughs>
<laughs> Ama hayal ettin orada, değil mi?
Tabii ki de.
Demek ki kolay işte, bak Allah kolay bir sistem yaratmış. Fakat flu o ölümden sonra net hale gelmiş oluyor. Yani cennette net hale gelmiş olur. Küfürde de en istemediği heyulalar, en istemediği, en korktuğu şeyler onun etrafını saracak. Yani kabustur insanın istemediği şey. Sürekli kabus meydana gelecek. Cehennemin özelliği de budur. Allah ona yaratıyor ama dışarıda vardır yani, var olan bir şey. Ama onun görüntüsüne muhatap olmuş olacak. Yani cennet ve cehennemin yaratılışındaki sistemin bazı özellikleri hakkında bazı bilgiler verdim. Allah'ın dilemesiyle. Yani insanların, kardeşlerimizin kavraması için. İnşallah.
İnşallah hocam.